Üniversite tercihleri beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde sona erdi. İşlemlerin tamamlanmasının ardından tercihlerini yapanlar şimdi tercih sonuçları için gelecek son dakika açıklamasını bekliyor. Üniversite kayıtlarının da yirmi iki Ağustos'ta başlayacak olması nedeniyle bu tarih aralığında üniversite tercih sonuçlarının açıklanması öngörülüyor. Tercih sonuçları iki bin yirmi iki için gözler Ö S Y M'ye çevrildi. Tercih sonuçları için kritik süreç başladı. Tercih işlemlerinin tamamlanmasının ardından milyonlarca aday sonuç sorgulamaya odaklandı. Tercih sonuçları Ö S Y M A İ S ekranı üzerinden erişime açılacak. Üniversite tercih sonuçlarına göre, bir programa kayıt hakkı kazanan adayların kayıt işlemleri ise yirmi iki ila yirmi altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapılacak. Tercih sonuçları iki bin yirmi iki için gözler son dakika açıklamasında, tercih sonuçlarının ne zaman açıklanacağı hakkında bilgi verilmedi. Üniversite kayıt tarihlerinden önce tercih sonuçları açıklanacak, sonuçlarına göre bir programa kayıt hakkı kazanan adayların kayıt işlemleri yirmi iki ila yirmi altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapılacaktır. Elektronik kayıtlar ise yirmi iki ila yirmi dört Ağustos iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapılacaktır. Yerleştirme sonuçları internet aracılığıyla adaylara duyurulacaktır. Sonuç belgesi basılmayacak ve adayların adreslerine gönderilmeyecektir. İnternet sayfasındaki duyurular, sonuç bilgileri adaylara tebliğ hükmündedir. Yurt dışındaki üniversitelere yerleştirilen adaylar için, gerekli olduğunda ve adayın müracaatı üzerine yerleştiği programı gösteren bir yazı verilecektir. Kayıt hakkı kazanan adayların, kayıt için belirtilen belgeleri tamamlayarak kayıt süresi içerisinde ilgili üniversitelere başvurmaları zorunludur. Bu süre içerisinde kayıt için başvurmayan veya kayıt işlemlerini tamamlamayan adaylar kayıt haklarını kaybedeceklerdir. Elektronik kayıt yapan adaylar, üniversiteleri tarafından duyurulan belgelere ve tarihe göre işlem yapacaklardır. Bir yükseköğretim programına kayıt hakkı kazanan ancak, ortaöğretim kurumlarından mezun olamayarak bütünleme veya tek ders sınava girecek adayların da belirlenen tarihlerde yükseköğretim kurumlarına geçici kayıtları yapılacaktır. Bu adayların mezun olduklarına ilişkin belgelerini, otuz Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar Yükseköğretim Kurumu'na ibraz etmeleri halinde asıl kayıtları yapılacaktır. Bu tarihe kadar mezun olduklarını belgelemeyenlerin geçici kayıtları silinecek ve bu durumda olup belirlenen tarihlerde geçici kayıtlarını yaptırmayan adayların kayıtları yapılmayacak.